Değerli dostlar, BİM aktüel ürünlerinde on yedi Haziran Cuma baskılı çift kişilik pike yüz dokuz T L, ikili havlu seti yirmi iki elli, baskılı tek kişilik pike seksen dokuz, dolgulu kırlent yirmi dokuz elli, banyo paspası seksen dokuz, yastık kılıfı yirmi dokuz elli, dörtlü keçe Amerikan servisi yirmi dokuz elli, çift kişilik çarşaf altmış dört elli, plaj çantası altmış dokuz, tişört erkek elli dokuz, pijama takımı yüz dokuz, mayo erkek yetmiş beş, mayo erkek çocuk kırk dört elli, kare tabak on altı elli, altılı çay tabağı kırk yedi elli, büyük kase otuz yedi elli, üçlü kase seti yirmi dokuz elli, tek fiyat yazlık terlik yirmi dokuz elli, dörtlü çerezlik yirmi dört elli, üçlü meşrubat bardağı yirmi yedi elli, magnetli açacak sekiz yetmiş beş, deniz kabuğu şeklinde magnetli notluk dokuz yetmiş beş, melamin servis tepsisi çeşitleri otuz dört elli, ikili bardak altlığı on dört elliden başlayan fiyatlarla BİM aktüel ürünlerinde.